Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün bir ürün incelemesi yapmak istedim ancak birkaç kelime de söylemek istiyorum. Malum ülkemizde büyük bir deprem oldu. Vefat eden insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına ne denir bilmiyorum, sabır diliyorum. Ama bunu ne kadar anlayabiliriz onu da bilmiyorum. Allah kimseye yaşatmasın. Tabii ki yaşamadan bilemeyiz. Gördüğümüz kadar üzülüyoruz sadece. Belki de. Bilmiyorum, umarım bir daha olmaz. Ben Kayseri'deyim şu an. Sürekli Maraş'taki, işte Hatay'daki, Malatya'daki olan depremlerin artçılarının etkisi hemen buraya geliyor. Kayseri'de de etkilenen binalar, evler vesaire oldu. Ancak tabii ki büyük bir yıkım olmadı. Ancak dün itibariyle 1000 küsür artçı olmuştu. Bugün belki de daha fazla olmuştur. Geçmiştir yani 1500 falan olmuş bile olabilir. Çünkü her 2-3 dakikada bir oluyor. 3, 4, 5 arası. Hatta 20 dakika önce tam 8'de veya 8'i bir geçe bugün Cuma 5.0 Kahramanmaraş Göksu'nda tekrardan bir artçı oldu. Onu hissettik. 3, 3.5 altını hissetmiyoruz diyebilirim. Çok dikkat etmediğimiz sürece. Ancak 3.5, 4, 5 gibi artçıları kesinlikle hissediyoruz. İnşallah bir daha böyle şeyler yaşamayız. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Şöyle hızlıca Polosmart'ın bir HDMI kablosunu kutu açılışını yapmak istiyorum. Açıp hızlıca bakıp videoyu bitireceğim. Videoyu uzatmamak için. Fiyatı 15 TL'ye düşmüş. 20 veya 22 TL'den 15 TL'ye düşmüş. BİM'den aldım ben bunu. Bu fiyata alın, kenarda dursun. Çünkü 4K destekleme özelliği mevcut. Şöyle göstereceğim özelliklerini hızlıca okuyacağım. Tüm televizyonlar ile uyumlu 19 artı bit gerçek bakır tel sayısıyla yüksek kalite görüntü transferi kablosu. Uyumlu ürünler HD TV'ye bağlı DVD oynatıcı, projeksiyon HD oynatıcısı, HD'ye bağlı HDMI arayüzlü bilgisayar veya TV, projeksiyon, PlayStation 3, 4, Xbox 360 oyun konsolu bağlantısı ve HDMI girişine sahip tüm cihazlar. HDMI girişinin ne olduğunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Yine de ben daha sonra detaylı anlatırım. Kutu açılışı haricinde. Burada söylemiş HDTV uyumlu 4K çözünürlük zaten 2160 piksel olduğunu biliyorsunuzdur YouTube'daki Ultra HD görüntülerden.
Tel sayısından bahsetmiş, 19+1. Bakır tel 2.0 versiyon ile 60 Hz'e kadar veri aktarımından bahsetmiş. Yani 4K 60 Hz alabiliyorsunuz. Kablo uzunluğu 1,5 metre demiş. Ürün ağırlığı 65 gram. Bir adet işte HDMI kablo, bir adet kullanım kılavuzu diye belirtmiş. Burada yine aynı özelliklerden bahsetmiş. Tekrar tekrar aynı şeyleri okumayacağım. Söylediğim gibi 15 TL'ye düşmüş BİM'de. Belki sadece benim girdiğim şubede düşmüştür. Şöyle şuradan açacağım. Ancak bilmiyorum, size denk gelirse 20-22 TL'ye de alınabilecek bir ürün diye de düşünüyorum. Alın bir kenarda dursun. Şu an benim evimde 3-4 tane var HDMI kablo. Ayrıca kullandığım, haricen kullandığım başka kabloları da var zaten. Monitörümde vesaire kullandığım o HDMI değil gerçi ama yine de birine lazım olur, bir arkadaşınıza lazım olur. Anlık olarak verebileceğiniz 15 TL'yi gözden çıkarabileceğiniz bir kablo diye düşünüyorum. Şöyle uçlarında plastikleri bulunuyor. Zarar görmesin, ezilmesin, içerisindeki kısımlara bir şeyler girip çıkmasın diye. Böyle kablonun kalınlığı vesaire iyi. Zaten bunlar genelde bu kalınlıkta oluyor. Daha fazla ince olmaz. HDMI girişi şu şekilde. Şöyle tekrar takalım. Bu şekilde kablonun uzunluğu zaten belirtilmiş. 1,5 metre olduğu söylenmiş. Polosmart marka. BİM'den aldım. 15 TL'ye aldım. 4K destekliyor. Denk gelirse alıp bir kenara koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Haricen de hiç HDMI kablonuz yoksa ve ihtiyacınız varsa kesinlikle tavsiye ederim. Şöyle bir kullanım kılavuzu var. İçerisinde şöyle işte teknik özelliklerini vesaire yazmış ama bunları zaten okuduk. Videoyu uzatmak istemiyorum. Servis için burada QR kod vesaire koymuşlar. İşte dikkat edilecek hususlar, garanti belgesi vesaire. Burada Polosmart ürünü tercih ettiğiniz için teşekkürler gibisinden yazısı bulunuyor ve kullanma kılavuzu zaten kablo yani. Bunu nasıl kullanacağını anlatılmasına gerek yok. Hangi cihazda kullanacaksanız onun neresine bağlayacağınıza bakmanız gerekiyor.
Bu şekilde HDMI kablo ihtiyacınız varsa kesinlikle düşünün derim. Videonun sonuna geldik. Söylediğim gibi zaten böyle bir kafa dağınıklığı olması için çektim. Bugün yayınlanmaz muhtemelen. Cumartesi yayınlanabilir. Tekrardan teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup beğenirseniz çok çok sevinirim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.